Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber kutu açılımı yapıyoruz. Bu benim eski kanalımdan kalan bir görüntü. O kanalımda silindi. Arkadaşlar bu benim eski hesabım. Eski hesabım. Ekran görüntüsü almışım. Böyle de bıraktım zaten. Ben şöyle hemen çıkayım. Brawl Stars'a gireyim arkadaşlar. Giriyoruz. Açıldıktan sonra ben kutuları açarım ben yavaş yavaş. Bir savaş kutusu arkadaşlar. Gördüğünüz gibi efsanevi çıktı. Ben şu anlık savaş kutularını açıyorum arkadaşlar. Bir büyük kutu ve bir mega kutuya geldik. Bastım ve efsanevi çıkıyor. Bakın efsanevi. Oo, nasıl denk geldi ama güç puanı tabii ki. Ve geldi kral. Geldi ve 5 yazdı. 5 yazdı arkadaşlar. Gördüğünüz gibi efsanevi çıktı. Savaş kutularına devam. Tekrardan efsanevi geldi. Şimdi iki tane büyük büyük kutu var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi efsanevi çıktı. Tamam, tekrar bir tane daha var. Gördüğünüz gibi efsanevi çıktı. Kral geldi, kral. 5 ya yeter, 6 yaz Supercell. Sana gıcık oldum. Gördüğünüz gibi efsanevi çıktı. Şimdi de bir büyük kutumuz daha. Gördüğünüz gibi efsanevi çıktı. Güç puanı. Savaş kutuları. Ah sizi gidi savaş kutuları. Sizden zaten bir karakter çıkmıyor ya. Ve bum. İlk gizemlim arkadaşlar. Tara, Tara, Tara. Savaş kutusu açarken da da do da di da da do di da da di do da. Arkadaşlar abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bir karakterimiz çıktı. Gördüğünüz gibi. Sizi seviyorum. Çıkmıyor. Mega kutumuz ve 5 yazdı. Gördüğünüz gibi efsanevi çıktı. Yükle. Heh, tamam arkadaşlar, gördüğünüz gibi efsanevi çıktı. Ya ödüm koptu.
Efsanevi çıkmadı ama gizemlimizden iki kere peş peşe gizemli. Savaş kutusundan karakter çıkıyor. Büyük kutudan çıkmazsa büyük bir hayal kırıklığı hissediyorum ha. Çok fena hissettim. Savaş kutularına devam. Gördüğünüz gibi efsanevi çıktı arkadaşlar. Kral geldi arkadaşlar ve 6 yaz artık. 6 yazma yalan. Ya yeter ya. Büyük kutu seni destekliyorum oğlum. Seni desteklemiyorum oğlum. Bir büyük kutumuz geldi arkadaşlar ve gördüğünüz gibi efsanevi çıktı. Savaş kutusu açıyoruz ya. Gördüğünüz gibi efsanevi geldi. Bismillahirrahmanirrahim. Bir büyük kutumuz var ve efsanevi çıktı. Oo kral. Değilsin sen kral, değilsin. Değilsin sen kral. Kral falan değilsin. Gözümü kapatıyorum. Bir büyük kutumuz var. Açtım. Karakter geldi mi? Gelmiş bakın. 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 Mega kutu açtım da pek inanmıyorum artık mega kutuya ya. Artık inanmıyorum. Yani inanmıyorum. Mega kutulardan nefret ediyorum. Arkadaşlar dikkat edin mega kutu açarken. Arkadaşlar savaş kutusu açarken Frank'e yasladık. Ve Frank geldi arkadaşlar. İki gizemli bir destansı. Vallaha bu video şov şov. Arkadaşlar bu arada emek var. Yani nasıl bir şans bilmiyorum. Bugün şansım yaver gidiyor. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Büyük kutular geldi arkadaşlar. Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi efsane bir tane daha geldi. Ve gördüğünüz gibi efsanevi. Tekrar Jackie geldi lan. Evet arkadaşlar tekrardan bir büyük kutumuz daha var. Gördüğünüz gibi efsanevi. Evet bir tanesi daha. Gördüğünüz gibi karakter çık. Artık karakter çıksın. Yeter. Yeter. Neyse en azından 3 tane mega kutu var. Birincisini açtım. Gördüğünüz gibi 80 yazdı. Uuu, çok büyük bir başarı.
Anam. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Piper çıktı arkadaşlar. İki gizemli, iki destansı çıkardık bugün. Evet. Vay be, şansım be, şansım. Bir büyük kutumuz geldi. Büyük kutudan efsanevi çıktı. Harbiden efsanevi çıktı. Crow. Mega kutumuz. Gördüğünüz gibi 80-30 milyon yazdı. Evet, efsanevi çıktı. Of. Bismillah. Çok güzel bir başarı. 3'te 3 attım. Hatta 1000'de 1000 attım ya. Bu ne ya? 5 5 5 5. Ah, bir 6 yazmadı. Ah, bir 6 yazmadı. Ağzım şu an açık kaka kaldı. Woohoo! Savaş kutusundan bir Lu çıkardık arkadaşlar. Büyük bir başarı be. Büyük bir başarı. Şuna bakın be. Şuna bakın. Bir büyük kutusu. Büyük kutusu yalnız. Büyük kutu açtım ve karakter geldi. Bakın efsanevi. Efsanevi. Woohoo! Yine savaş kutularına denk geldik. Allah'ım. Bu ne bir şans. Allah yük. Heh, tamam. Gördüğünüz gibi efsanevi çıktı. Bir savaş kutusu ve gördüğünüz gibi milyonlarca zibilyon yazdı. Sonsuz yazdı, sonsuz. Vay be. Bu ne ya? Ve karşımızda kral olmayan kral var. Kral neden değil? Yıllardır 5 yazdığı için. Gördüğünüz gibi efsanevi çıktı arkadaşlar. Uf. Gerginim. Çok güzel. Çok güzel. Bravo. Yüklenme. Savaş kutuları. Gördüğünüz gibi efsanevi çıktı. Sahte kralımız var karşımızda. Ne haber sahte kral? Ya bu Fenerbahçeli mi Galatasaraylı mı? Bence Fenerbahçeli ol. Ya aman takım seçmeyelim şimdi. Basalım ve 80 milyon yazdı. Üf. Bir efsanevi çıkaramadık ya arkadaşlar ya. Of ya of. Senden efsanevi çıkarsa oyunu siliyorum.
Kısa günün kârı. Ben gayet iyiyim arkadaş. Bismillah. Çok güzel. Ya yeter yeter senden çektiğim ya. Zaten senden karakter çıkmıyor. 5 yıl ikide bir. Üf. Evet. Gördüğünüz gibi efsanevi çıktı arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, bugünlükten bu kadar. Kendinize iyi bakmayı unutmayın. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bu arada bu videonun ikinci bölümünün gelmesini istiyorsanız bu videoya 10 like. Görüşürüz.